Bu paketin oluşumuna katkı sağlayan çalışma arkadaşlarıma, ilgili
Merhaba. Merak edilen demokratikleşme paketi nihayet açıklandı.
Ne çıktı?
Beklenenlerin bir kısmı çıktı, bir kısmı çıkmadı.
Peki bu paket bu haliyle toplumsal barışa katkı sağlayacak mı?
Başbakan Erdoğan pakette yer alan düzenlemelere geçmeden önce uzunca bir değerlendirme yaptı.
Demokrasi ve özgürlüklerin gelişmesinden yana olduklarını ancak demokrasinin kusurlarından bir çırpıda kurtulamayacağını bildiklerinin altını çizdi.
Avrupa Birliği hedefinin önemine de vurgu yaptığı konuşmasında bu paketin tüm sorunlara çare olmayacağını bildiklerini, zamanla başka düzenlemelerin de yapılacağını özellikle belirtti.
Başbakan konuşmasında gelecek olası eleştirilere cevaplarını peşinen sıraladı.
Pakette yer alan düzenlemeler tabii ki tartışılmaya devam edecek. Öngörülen düzenlemelerin bir kısmı kararnamelerle, yönetmeliklerle sağlanabilecek şeyler ve bunlar hemen yapılacak.
Bir kısmı içinse kanun yapım süreci işletilecek. Meclis komisyonlarında ve genel kurulunda tartışılacak.
Peki Kürtler, Aleviler, azınlık grupları, L G B T'ler, başörtülüler ve başka grupların bu paketten beklentileri karşılandı mı?
Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç açıklamanın yapıldığı gün yüzde yetmiş beşin paketi olumlu karşıladığını belirtti.
Öyle mi acaba? Değişiklikleri tek tek ele alırken farklı kesimlerden gelen eleştirileri de beraberinde sunuyoruz. Önce genel olarak neler denildi?
Kendi hedefleriniz doğrultusunda kurguladığınız bir paketçikle bu ülkenin, bu halkın sorunlarını asla çözemezsiniz.
Pazarlamaya çalıştığı bu paket özünde P K K'nın yıllardır beklediği hain isteklerin bir kısmıdır.
Halkın ihtiyaçlarına binaen hazırlanmış bir paket değil, A K P'nin ihtiyaçlarını karşılamak üzere hazırlanmış bir pakettir.
Ne var ne yok?
İyilik, sağlık, sende ne var ne yok?
Hayır, bende değil, pakette.
Ha, paket. Gel bakalım birlikte.
Q, W, X harflerinin kullanımı önündeki engeller kalkıyor. Türkçeleştirilen yer adları eski haline dönebilecek. Eş başkanlık sistemi yasalara girecek. Seçim propagandasında farklı dil ve lehçelerin kullanılmasının önü açıldı. Ama Kürtçenin ana dil olarak okullarda okutulması ise özel okullarda sınırlı kalıyor.
Sen ana dilini yabancı dil olarak parasını da vererek bir okulda öğrenebilirsin demekse bu Kürt halkına hakaret etmektir. Amasız fakatsız, tereddütsüz, Madem darbelere karşısınız, darbecilerin koyduğu yüzde on seçim barajını kaldıracaksınız.
yüzde on barajını biliyoruz. Peki ya diğerleri?
Daraltılmış seçim bölgesi daha düşük bir baraj ile şehirlerin bölgelere bölünmesiyle mümkün. Dar bölge seçim sistemi ise benzer şekilde fakat barajsız ve daha küçük bölgelere uygulanabiliyor. Her iki modelde de kişi başına düşen vekil sayısının arttırılacağı ve seçmenlerin adayla doğrudan ilişki kurulmasının mümkün olacağı düşünülüyor.
Demokratikleşme paketinde üç öneri ileri sürüldü. Bunlardan birincisi mevcut sistemin devam etmesi. Bir yandan e, sorunun tespit edil, bir yandan sorun tespit edilip diğer yandan bu sistemde devam edilmesinin istenmesi bir çelişkidir. İkinci öneri yüzde beş barajlı daraltılmış bölge sistemi. Burada bölgeler daraltıldığı için çoğunluk partisi lehine bir sonuç ortaya çıkıyor. seksen yedi seçimlerinde görüldüğü üzere yüzde otuz üç oy almış bir parti yüzde altmış altı temsille parlamentoya karşılık bulabiliyor. Son öneri daraltı, e, dar bölge seçim sistemi. Bu sistem ise bünyesinde zaten bir baraj barındırmakta ki bu baraj duruma göre yüzde kırk dokuzlara kadar çıkabilmekte. Her bölgede birinci olan siyasi parti milletvekili gönderebildiği için birinci olamayan ama ortalama nitelikteki siyasi partiler e, siyaset arenasından siliniyorlar. Benim önerim nispi seçim sisteminin e, olmasıdır. Barajsız nispi seçim sistemi. Nispi seçim sistemi her siyasi partinin aldığı orana göre parlamentoda e, milletvekili sayısına ulaşabilmesini ifade eder ki bu en adil, çoğulcu seçim sistemidir.
Pakette yer alan Nevşehir Üniversitesi'nin adının Hacı Bektaş Veli Üniversitesi olarak değiştirilmesi Alevi yurttaşlarımıza yönelik bir jest ama onların beklentileri hayli farklıydı.
Cemevlerinin camilerle eşit ibadethane statüsüne kavuşturulması, Alevi dedelerine kadro verilmesi, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın tekli yapısının değiştirilmesi gibi birçok konu pakette karşılığını bulamadı.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın da yapısına karşıyız. Yani Diyanet İşleri Başkanlığı gibi bir kurum devletin çatısı altında olmamalı. Bu inananlara bırakılmalı. Yani benim verdiğim vergilerle imamın, müftünün maaşı ödenmemeli.
Başbakan açıklamasında nefret ve ayrımcılık sahikiyle işlenen suçların cezalarının artırılacağını ifade etti. Gerçi anayasada ayrımcılık yapılmaması zaten garanti altında ama bununla ilgili bir yasal düzenleme yok.
yirmi üçüncü dönemde Ayrımcılıkla Mücadele Yasası ve Eşitlik Kurulu kanun tasarısı hazırlanmış ama yasalaşamamıştı.
Hükümet cezanın artırılacağını belirtiyor. Ancak hangi fiillerin, hangi şartlarda, hangi gruplara karşı işlendiği takdirde nefret ve ayrımcılık suçu olduğu Türk Ceza Kanunu'nda halen tanımlanmadı. Üstelik L G B T'ler de bu konunun yumuşak karnı.
Eşcinsel ve transseksüel bireyler korkutuldukları için şikayetçi olamamakta, şikayetçi olduklarında ise savcılar tarafından şikayetleri dikkate alınmamaktadır. Toplum tarafından dışlanan, iş bulamayan ve zorunlu seks işçiliği yapmak durumunda bırakılan travesti ve transseksüel bireyler hayatlarının her alanında şiddetle yaşamaktadırlar.
Yaşam tarzına saygı ibaresi Türk Ceza Kanunu ile güvence altına alınıyor. T C K'da yapılacak değişiklikle dini inancın gereğinin yerine getirilmesinin engellenmesi de yine ceza kapsamına alınacak.
Kamuda başörtüsü engeli de idari bir düzenleme ile son buluyor.
Kısmen son buluyor demek daha doğru olacak. Üniforma giyimi gerektiren mesleklerde, askerlik, kolluk ve yargı vazifelerinde başörtüsü engeli devam edecek.
Paketten beklenenin aksine Heybeliada Ruhban Okulu için bir düzenleme haberi çıkmadı.
Azınlıklara ilişkin tek düzenleme, Süryanilerin uzunca süredir beklediği bir haber için geldi. Mor Gabriel Manastırı, Manastır Vakfı'na iade ediliyor.
Paketten toplantı ve gösteri yürüyüşleriyle ilgili yeni düzenlemeler de çıktı.
Toplantıların başlangıç bitiş saatleri ve hükümet komiserliğinin iptaliyle ilgili kimi düzenlemeler.
Şöyle bir düzenlemeden söz etseler. Bundan sonra erkeklerin eşlerine beş değnekten fazla vurmaları ancak mahkeme kararıyla olacaktır. Bu da şöyle düzenlenir. Gülersiniz değil mi? Böyle şey olmaz çünkü işkencede, kötü muamelede yasaktır. Bütün kanunların her tarafında. E toplantı ve gösteri yürüyüşleri yasası hakkında anayasa ve ilgili kanun ne diyor en başında? Herkes önceden izin almaksızın silahsız ve saldırısız toplantı ve gösteri yürüyüşleri yapma hakkına sahiptir. Gerisi teferruat.
Paketten tam on sekiz düzenleme çıktı. Bunların bir kısmı kanuni düzenlemeler gerektiriyor. Bazıları ise idari düzenlemeler.
Yardım toplama, kurban derileri kastediliyor ve Roman Enstitüsü'nün kurulması pakette yer alan diğer başlıklardan.
Bakalım sokak bu paketi nasıl karşıladı? Mikrofonumuzu önce sokağa çevirelim.
Paket e, sizi tatmin etti mi? Sizce toplumsal barışa katkısı olur mu?
Her adım toplumsal barışa katkı sağlar. Hiçbir zaman da bitmez. Daha yapılacak şeyler var ama adım atmak lazım. Bu kendi çapında bir katkısı vardır.
yüzde yetmişine katılıyorum ama yüzde otuzuna katılmıyorum.
Bu sadece bir başlangıç olarak düşünüyorum ben. Ee, biraz geç kalınmış aslında.
Hiçbir şeyi söylemeden bir yığın laf söylemenin, salatanın tek ifadesi o.
Zannetmiyorum, inanmıyorum ben yani.
Bakıyoruz bugün kişisel hak ve özgürlüklerden bahsediyoruz. İçeride dünya kadar e, yazarlarımız var, gazetecilerimiz var.
Bugüne kadar yapılmayanları yapmaya çalışan bir paket. Artı burada sağdan soldan ne kadar muhalefet itiraz etse de gerçekler acıdır.
Bu sadece Kürtlerin önünü açan bir paketti. Bu kimseyi etkilemedi, onları etkiledi.
Biz ne desek boş. Devlet ne derse o oluyor.
Türkiye Küçük Millet Meclisleri'nin son dönem raporu ve beş yıllık çalışmanın özeti geçen hafta yayınlandı. Bu raporu çalışmanın ilk girişimcisi Şanar Yurdatapan ve şu andaki koordinatörü Yakup Kadri Karabacak'la değerlendireceğiz. beş yıllık rapor neler söylüyor, ortaya nasıl bir resim çıkıyor?
beş yıllık rapor bize neler söylüyor? Önce bazı rakamlar. Toplantılar. Bu dönemde yapılması gereken toplantı sayısı dokuz yüz otuz dokuzmuş. Yapılabilen toplantı sayısı yedi yüz yetmiş iki. yüzde seksen iki onda iki. Hayli iyi bir oran bu. Ee, buraya sivil toplum katılımı, katılması gereken sivil toplum örgütü sayısı on beş bin dört yüz onmuş. Katılan sayı dokuz bin yetmiş iki. Bu da yüzde elli sekiz onda sekiz, yaklaşık yüzde altmış gibi bir şey ediyor. Fena değil. Seçilmişlerin katılımı <laughs> dört bin dokuz yüz doksan bir milletvekili katılması gerekiyormuş bu dönem içinde. Katılan milletvekili sayısı üç yüz yirmi bir, oran yüzde altı virgül kırk üç. Katılması gereken belediye başkanı sayısı yedi yüz yetmiş iki, katılanlar yetmiş, yüzde dokuz virgül sıfır altı. Toplantılara ev sahipliği yapanlar, belediyeler yüzde altmış kadar. Bu çok iyi bir sayı ama şöyle bir de sonuç çıkıyor. Belediye başkanları buyurun alın yerimizi yapın toplantıyı diyorlar ama <laughs> kendileri ortalıklarda pek yoklar. Sivil toplum bileşenlerinin katılım oranları, meslek odaları yüzde dokuz onda altı, sendikalar yüzde on üç onda altı, dernek, vakıf ve girişimlerde yüzde yetmiş altı onda altı. Bu anormal bir şey değil çünkü zaten normal olarak oran hemen hemen böyle. Şimdi bu sayılar bize neleri gösteriyor? Birazcık da onu yorumlayalım. Birincisi, Türkiye'de siyasetin yukarıdan aşağı yapısını aşağıdan yukarı değiştirebilmek için önümüzde hayli uzun bir zaman var. Alınacak çok yol var. Bu açık. Milletvekilleri kendilerini oylarını aldıkları insanlara değil de adlarını listeye yazan başkanlarına, parti başkanlarına borçlu hissediyorlar. Tabii ki sivil toplumda düzenli diyaloğa önem vermek söz olarak bolca kullanılıyor fakat toplantılara katılmaya geldiği vakit boş vakit bulunduğunda ancak katılınabiliyor. Hoş değil tabii. Ee, vekillerin seçim bölgelerindeki programlarını düzenleyen il başkanları da genellikle aynı şekilde düşünüyorlar. Yani onlar da merkezin genel desteğini şu şekilde algılıyorlar. Bunlar kötü bir şey değilmiş. Milletvekillerimiz boş vakit bulurlarsa giderlermiş gibi. Taraf tarafa topladığımızda bunları e, çok ciddi olarak bu toplantılara katılan ve değer veren az sayıda milletvekilinin hakkını yemeyelim ama sayılar ortada. Siyasetin bu işi çok daha ciddiye alması gerek. Türkiye Küçük Millet Meclisi'nin şimdiki durumunu ve gelecekteki perspektifini de bu çalışmaların gezici mutfağının aşçıbaşısı Yakup Kadri Karabacak'tan dinleyelim.
Teşekkürler Şanar. Şanar bazı rakamları sizlerle paylaştı. Şüphesiz raporumuzda bu rakamlardan daha fazlasını da bulmak mümkün. Hem geçmişe ait hem de geleceğe ait bazı değerlendirmeler yine raporun içerisinde. Bu rapora bakanlar sevgili Aydın Engin'in dediği gibi beş yıl içerisinde bu kadar uğraşmanıza rağmen ancak bu kadar şey mi yapabildiniz de diyebilirler. Vay be, helal olsun, iğneyle kuyu kazarak amma da yol kat etmişler de diyebilir. Şüphesiz bizim gönlümüzden geçen ikinci değerlendirme. Bunun da bazı nedenleri var. Rakamlar her zaman olan biteni bütünüyle ifade etmek için yetersiz kalabiliyor. Ancak özellikle Türkiye Küçük Millet Meclisleri'nin sahada çalışan insanları açısından birçok insani hikayeyi dinlemek, biriktirmek de mümkün oluyor. Bu beş yıl içerisinde o kadar fazla hikaye birikti ki bunları tek tek anlatmanın imkanı yok. Ancak bunların hepsinin ortak bir paydası var. O da şu. Bugüne kadar çeşitli siyasi, kültürel, sosyal nedenlerle yan yana gelememiş birçok insanı bu toplantılar yan yana getirdiler. Artık diyalog halindeler, konuşuyorlar, bazı sorunlara beraber çözüm yolları bulmaya çalışıyorlar. Bazılarında ise şüphesiz uzlaşamıyorlar. Türkiye Küçük Millet Meclisi'nin geleceğine ait bir şey söylenecekse belki de bunun bir parçası da bu insani hikayelerin biriktirdikleri üzerinden olmalı. Evet, işimiz zor. Bunun en başından beri farkındayız. Ancak Türkiye'de diyaloğu aracısız ve filtresiz olarak sağlayan başka bir zemin yok. Türkiye Küçük Millet Meclisleri hem siyasetin artık karar alma yöntemlerini değiştirmesi için hem de Türkiye'de daha güçlü bir sivil toplumun inşa edilmesi için önemli bir fırsatı hepimizin eline veriyor diye düşünüyoruz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi bir Ekim'de açıldı. Türkiye Küçük Millet Meclisleri ise bugün açılıyor.
Her ikisine de başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.